Günlerdir en güzel kumaşları dokuyorum. Kralımız beğenmiyor. İpekler, satenler, ketenler, bin bir çeşit kumaş dokudum.
Haftalardır en güzel kumaşları dokuyoruz ama kralımız hala beğenmiyor. Çin, Hindistan, İtalyan, Fransız bütün ülkelerin dokumalarını yaptık. Bıktık artık.
Aylardır uyumadan, yemeden, içmeden çalışıyoruz. Dokuyoruz, boyuyoruz. En güzel kök boyalarını kullandım. Çeşit çeşit bitkiden, renk renk çiçekten. Hiçbirini beğenmiyor.
Kimsede olmayan, kimsenin görmediği kumaşlar istiyor. Kimsenin görmediği kumaşları nasıl dokuyalım? Şeytan diyor ki al bu kumaşları. Hiç. Git dolabına koy.
En güzel giysi ödülü vereceklermiş. Belki de kralım benim dokuduğum kumaşı beğenir. Of be! Neler yapmazdım altınlarımla.
Tabii tabii. Aç tavuk kendini buğday ambarında sanarmış. Sen dokumayı sürdür. Birazdan kralın adamları gelip sana ödülünü verecekler.
Ama ne ödül? Onlar daha çok çalışın demekten başka ne bilirler ki? Şimdi ne yapmak isterdim biliyor musunuz?
Ne?
Yemyeşil çimenlere uzanıp toprağın kokusunu şöyle bir içime çekip hayaller kurmak isterdim.
Biz de.
Ben de kanadımı çırpa çırpa tüm dünyayı dolaşmak isterdim. Yazın bir yerde, kışın bir yerde, bütün ağaçlar evim olurdu.
Ben öyle kuşmuş olmak istemezdim. Ben dünyaya kral olarak gelmek isterdim. Bir elim yağda, bir elim balda. Rahat yaşardım.
Ya biz?
Tabii halkımı da rahat yaşatırdım.
Ben herkesin kardeşçe yaşadığı yerde olmak isterdim. Var mı acaba öyle bir yer? Yoksa hepsi masallarda mı kaldı?
Keşke olabilse bu söylediklerimiz. Gözlerimizi kapatsak açtığımızda da her şey değişmiş olsa.
Hadi bir kez deneyelim mi? Herkes gözlerini kapatsın. Bir hayal kursun. Üç dediğimde açacaksınız, tamam mı? Bir,
iki...
Ne oluyor burada? Neden tezgahların başında değilsiniz? Neden çalışmıyorsunuz? Üç. Üç mü? Hiçbir şey anlamadım.